Vay bana bir eğlence. Karagöz'üm, Karagöz'üm.
Ne var Hacivat'ım?
Karagöz'üm gel top oynayalım.
Ne? Top mu oynayalım?
Karagöz'üm pop değil top oynayalım.
Aman top mu nedir oynayalım.
Evet Karagöz'üm topunu getir oynayalım.
Getiriyorum getiriyorum. Tamam sabret Hacivat'ım.
Önce topa sen vur Karagöz'üm.
Vurdum topu attım sana.
Vay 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 Karagöz'üm o nasıl vurmak öyle? Yer çekimi topu çekemedi. Ortada top yok.
Aman Hacivat'ım itme kuvvetini tutturamadın.
Karagöz'üm hadi itme kuvvetini tutturamadın, çekmeyi de mi tutturamadın?
Ne? Neden? Neden topa vurmamı çekemedi Hacivat'ım? Ho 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 ho.
Aa Karagöz'üm top aşağı düştü.
Hacivat'ım bu topu havaya attım ama bu top havada durmuyor.
Hayatımızın her yerinde fen var Karagöz'üm. Yer çekimi var.
Ne? Demek ki yer bizi çekiyor, hadi poz verelim.
O anlamda değil yani. Senin bizi çektiğin gibi yer de bizi çekiyor.
Neyse ben acıktım, mangal yesek mi?
Ya bugün çok fazla fen öğrendik. Mangal yapıp yesek mi Karagöz'üm?
Hadi gidelim.